Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulü, meded ya Sadat, ashab-ı meded ya Resulü, Destur. Mevlana İnşallah fazla Hasan Muhammed Ali Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Kebar. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da günahların büyüğünden sakının diyor. Günahlar büyük var, küçük var. Hepsini Allah affeder tabi de. Büyük günah olarak olanları sakın yanaşmayın diyor. Onların kapıyı açacak olan şeylere de yanaşmayın. Gözünüzü haramdan sakının diyor. Yediğiniz içtiğinize de dikkat edin. Helalından kimsenin hakkına girmeden dikkat edin ona. Çünkü o hakka giren insan başka günahlara da maruz kalabiliyor. Çünkü hak yiyor, günahtır. Büyük günahlardan biridir o da, başkasının hakkını yemek. Bu zamanda çok maddi ve manevi, maddi olarak dediğimiz üçkağıtçılık, milleti kandırıp parasını almak. Manevi olarak da onlara değişik yollar, İslam'da olmayan yollar diye yapıp söyleyip onu o kapıdan giren insan yani helak olur. Günaha girer, onu bilmez bile. Onun için bu e, vakitin, zamanımızın en büyük tehlikesidir. Yani dünya kuruldu kurulalı böyle bir zaman olmadı. Oldu tabii şeyler, bana tapın dediler. Şuna tapın, buna tapın. Onlar zorla yaptılar. Ya insanlar cahildi. Şimdi insanlar hepsi kendilerini e, bilmi, biliyoruz diye bu elindeki makineye bakıyor, bilmem neye bakıyor. Her şeyi biliyorum diye çıkıyor ortaya. Halbuki tam cahiliyet-i saniye dediği Peygamber zamanında yaşıyoruz. Ona dikkat etmek lazım. Ee, Günah ağırlıktır, kötülüktür. İnsan için tevbe istiğfar edip doğru yola dönsün. İnsan çünkü bu zamanın dediğimiz gibi günah işlemek çok kolay olmuş. İyilik yapmak zor olmuş. Allah'a itaat etmek zor olmuş. Kötülük, onun için dikkat etmek lazım. Günahlarımız, yaptığı günahda ısrar etmemesi lazım insan. Israr edince günah kalır. Tevbe istiğfar ederse Allah affeder. Allah affetsin hepimizi. Allah muhafaza etsin. Günahlardan, kötülüklerden Allah hepimizi muhafaza etsin. Amin Allah tevfik. El Fatiha.